Merhabalar. Bu videoda sizlere Siberian Wellness'ta ilk üye olan arkadaşlarımızın ilk siparişte hangi ürünleri seçmeleriyle ilgili ya da ilk siparişte hangi ürünleri seçmeliyim diye kafalarından geçen soru işaretlerini arkadaşlar cevap aramaya çalışacağız. Sayfa üzerinde bu ürünlerle ilgili bilgileri vermiş olacağız. Aynı zamanda bazı ürünler stokta olmadığı için sepete ilk eklediğimizde bu ürünlerin kaç puan olduğu ve bu puanlara karşılık kaç lira ödenmesi gerektiği ile ilgili de bilgileri paylaşmış olacağım. yüz puanı nasıl oluşturabiliriz? Eğer ihtiyaçlarınız varsa zaten bu yüz puanın üzerine de çok rahat bir şekilde çıkma şansına sahip olacaksınız. Hemen ilk siparişte hangi ürünleri seçmeliyim bu videoya geçiyoruz. Arkadaşlar ilk siparişimizde vereceğimiz ürünler neler, onları hemen size kısaca tanıtmak istiyorum. Sağlık kısmından başlayalım. İlk etapta arkadaşlar verilecek ürünlerden başında gelen Vitamama serisi. Vitamama serisinde de zaten hepinizin malumu omega üç ve yine e, özellikle çocuklarda bağışıklığı ve iştahı arttırıcı güzel bir ürün olduğundan dolayı Vitamama karşımıza gelen iki seçenek. Bu ikisini de arkadaşlar çok rahat bir şekilde ilk siparişte verebilirsiniz. Eğer çocuklarınız varsa bu Vitamama serisi dediğimiz bu Vitamama şurubu yaklaşık olarak yirmi günde bitiyor. Yani bunu da sürekli kullanılmasıyla alakalı tavsiyeler de var. Yani bundan iki adet, üç adet çok rahat bir şekilde sipariş verilebilir. Bu şekilde omega üç serisinde de bununla alakalı da yine bir kutu ya da iki kutu çok rahat bir şekilde ilk etapta sipariş verilebilir. Evet, ikinci arkadaşlar inceleyeceğimiz ürün Daily Box serisinden. İlk etapta Daily Box serisinden de yine Boost Box ve Beauty Box'ı bu noktada tercih edebilirsiniz. Bizleri canlı tutacak iki tane güzel ürün ve aynı zamanda bağışıklığımızı da artıran iki tane güzel ürün. Bunları da yine tercih edebilirsiniz. Sağlık kısmından devam ediyoruz. Yine vitamin grubunda arkadaşlar ilk etapta bakın D üç yani D vitamini, zaten bu bilinen bir e, ürün. Bu D vitamini yine aynı şekilde sipariş verebilirsiniz ve bunun da günlük kullanımı yaklaşık olarak bir damla günde iki sefer şeklinde ifade ediliyor. Yine e, prospektüsüne bakarak, yani kendi içerisindeki kullanım e, durumlarına da bakılıp bu ürün tercih edilebilir ve kullanılabilir. Sağlık serisinde arkadaşlar yine e, hepinizin malumu kolajenler var.
Bu kolajen serisinde de e, Siberian'ın güzel bir ürünü arkadaşlar. Bu kolajen takviyesini isteyen ve kullanan kişiler için de bu kolajen serisini tavsiye edebilirsiniz. Bu da yaklaşık olarak e, yaşlara göre değişiyor ama üç aylık bir kullanım e, söz konusu. Ondan dolayı bundan da yine dört beş adet ilk etapta sipariş verilebilir. Bu da tamamen sizin e, kullanım şeklinize ya da bu ürünü daha öncesinde kullanıp kullanmadığınıza bağlı olarak değişebilir. Bunu da yine tercih edebileceğiniz ürünler arasında koyabiliriz. Yine sağlık kısmından arkadaşlar devam ediyoruz. Ve e, bu dönemde arkadaşlar bakın bu e, Siberian Wellness'ın yine çok güzel ürünlerinden bir tanesi Novamin. Bu da yine bağışıklık artırıcı ve Covid'e karşı özellikle arkadaşlar e, bağışıklığımızı ciddi manada arttıran güzel bir ürün. Yine ilk etapta sipariş verilecek e, hit ürünlerden bir tanesi de Novamin ürünü. Bunu da yine ilklerin içerisine almış oluyoruz. Evet, yine güzellik serisinde de arkadaşlar burada yine ilk karşımıza gelecek ağız bakımı. Ağız bakımında da yine bakın burada çok farklı diş macunları serisi var arkadaşlar. İstediğiniz ve size uygun olan, daha önce kullanmış olduğunuz, tadına alıştığınız hangi ürünler varsa buradan yine tercih edebilirsiniz. Ve yine son etapta çıkan arkadaşlar To Defense özelliğine sahip olan ürün ve yine e, şuradaki ürün çocuklar için çilek aromalı e, bir e, ürün. Bakın bunları yine tercih edebilirsiniz arkadaşlar ilk etapta. Ve bunun yanı sıra bakın arkadaşlar Siberian Wellness'ın yine ağız çalkalama suyunda bu noktada sizlere tavsiye edebiliriz. Ve bu içten ya da dışarıdan geldiğinizde ağzınızı mikroplara ve bakterilere karşı korumak amaçlı yine bu ürünü de tercih edebilirsiniz. Bu da diş macunu ve ağız bakım seti olarak karşımıza gelen ürünlerden. Evet arkadaşlar, diğer bir ürün güzellik kısmında vücut bakımı linkine tıkladığımızda karşımıza gelen ürünlerden de yine ilk etapta sizlere tavsiye edeceğimiz birincisi yine güneş kremi olarak e, kullanılan Sun Care Body Lotion tercih edilen bir ürün ve yine aynı şekilde Repair Gel dediğimiz onarıcı jel. Bu iki ürün de arkadaşlar çokça tercih edilen ürünler arasında karşımıza geliyor. Evet, yine diğer bir önemli yine tercih edilen ürünlerin arkadaşlar bir tanesi de el ve ayak bakımı linkinin içerisinde. Bu da arkadaşlar birincisi kullanabileceğimiz Green Liquid Hand Wash dediği, yani el bakımı ve el yıkama için kullandığımız güzel bir ürün. Ve bunun yanı sıra yine pirinç el kremi arkadaşlar. Bu da çokça tercih edilen ve yine aynı şekilde ürünlerden bir tanesi. Yine bu ikisini de sizlere bu e, anlamda ilk etapta tavsiye edebileceğimiz ürünler arasında bunları da sayabiliriz. Evet, yine aynı şekilde güzellik kısmında bakın güneşten koruyucular Linkimizi tıkladığımızda arkadaşlar yine bakın güneş kremleri özellikle çok hit ürünler. Yaz döneminde bu ürünler de hızlı bir şekilde tükenebilen ve satışı çok iyi giden ürünlerden. İlk etapta yine bu ürünlerden sipariş verip sizler de deneme şansına sahip olabilirsiniz. Yine güzellik kısmında arkadaşlar son olarak bahsedeceğim ürünlerden bir tanesi de saç bakımı ile alakalı ürünler. Bunları da yine şampuan bazında ve e, ilk etapta belki alacağınız e, şampuanlar olabilir arkadaşlar. Bunları yine e, tavsiye edebiliriz ve aynı zamanda kendiniz de alıp kendi evinizde de bunları deneyebilirsiniz. Bunun yanı sıra son olarak bu ürünlerle alakalı arkadaşlar bir de katalog siparişi verirseniz ürünlerin katalog halinde elinizde bir e, bilgilendirmesi olmuş olur. Onları da onun üzerinden yine e, öğrenip ondan sonrasında da kullanma şansına sahipsiniz. Peki şimdi bu eklediğimiz ürünler arkadaşlar bakın yaklaşık olarak kaç lira ve kaç puan ve e, kaç puanlık bir sizlere ilk etapta sepet oluşturmuş olduk. Bakın onu hemen Excel'de görme şansına sahip olabiliyoruz. İşte ilk etapta sepette atamadım çünkü bazı ürünler stokta yok. Stokta mevcut olmadığı için arkadaşlar sepete atmıyor. Ama biz ne yaptık? Excel'de bununla alakalı bakın bir tablo hazırladım. Bu tablodan hangi ürünün ne kadar olduğu ve onunla alakalı da kaç puana sahip olduğunu buradan görme şansına sahip oluyoruz. Şimdi bakın e, bu videonun başından bu yana işte eklemiş olduğumuz Vitamama, Omega üç, Beauty Box, Boost Box, D vitamini, Novamin, diş macunu, ağız çalkalama suyu, kolajen, Repair Gel, Green Hand Wash, el kremi, güneş kremi, şampuan ve kataloğun arkadaşlar bakın toplam tutarı dokuz yüz kırk sekiz lira ve yine toplam puanı da yüz doksan bir virgül altmış dört gibi bir rakama tekabül ediyor puan olarak cinsinden hesapladığımızda. Şimdi burada ilk kullanıma bağlı olarak sizler de kullanmış olduğunuz bu ürünleri kimisini iki tane, kimisini üç tane, kimisini hiç belki sipariş etmeyebilirsiniz. Burada tamamen sizin kullanımınıza bağlı olarak bu ürünleri sipariş etme şansına sahipsiniz. Burada da bu ürünleri alıp sonrasında kendiniz test edip ondan sonrasında da kendi satış yapacağınız kişilere bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da sizlere bu şekilde ifade etmiş olalım. Evet, ilk etapta arkadaşlar sipariş verilebilecek ürünler bunlar ve bunların da karşılığı olan T L ve puan cinsleri de bu şekilde. Bunları da yaptığınız vakit çok rahat bir şekilde arkadaşlar ilk basamağı geçmiş olacaksınız. Ve buradan sonra da artık ürünleri öğrendikçe, ürünler hakkındaki seminerlere ve eğitimlere katıldıkça ürünler hakkında daha fazla bilgi sahibi olup daha etkin siparişler verme şansına sahip olacaksınız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hepinize iyi satışlar.